Kur'an Mucizat-ı Ahmediye'nin ta kendisidir. 5. Sevgili izleyiciler, sohbet serimiz devam ediyor ve bir kez daha haykırarak ifade ediyorum. Kur'an her yönüyle Mucizat-ı Ahmediye'dir. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini tescilleyen bir delildir ve de kalbi üzerine vahiy olarak inmiş bir kitab-ı mübindir. Kur'an salt İslam dünyası için, Müslümanlar için bir kurtuluş çaresi ve reçetesi değildir. Yekün şekilde tüm beşeriyetin yegane kurtuluş çaresidir. Hazreti Cibril-i Emin'in telkiniyle ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi üzerine vahiy olarak inen ilahi manzumenin hitabı insana olmuştur. İşte bu hakikatle insanlığın yegane kurtuluş reçetesi Kur'an'dır. Kur'an'ın getirdiği hükümler toplumsal barışı öncelemektedir. Milletin ve devletin mutluluğunu önemseyen, sahiplenen ve ulvi şekilde değer veren başka da hiçbir semavi kitap yoktur. Semavi olmayan kitaplarda zaten insanlar vasıtasıyla yazıldığı için hükmü zafiyetlerdir. Demem o ki Kur'an-ı Mucizül Beyan tek kelimeyle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi üzerine inmiş ve insanlık için, beşeriyet için yegane hidayet kaynağıdır. Onu tanımayan, ona uymayan, ona iman getirmeyen beşeriyet denilen zümre hiçbir zaman insanlıktan, şereften ve de haysiyetten söz edemez. İnsanlık cevherine layık olmayan birer tane maymun veya domuz karakterini taşıyanlar olur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'deki Maide suresinin 60. ayeti bunu açıkça ifade etmektedir. Ayet mealen aynen şöyle sesleniyor. De ki Allah katında cezası bundan daha kötü olanları size haber vereyim mi? Onlar Allah'ın lanetlediği ve gazabına uğrattığı, içlerinden maymunlar ve domuzlar çıkardığı kimselerle şeytanlara tapan kimselerdir. İşte bunların yeri daha kötüdür ve onlar doğru yoldan daha çok sapmışlardır. İşte bakınız Kur'an nasıl uyarıyor ve nasıl insanlığı ikaz ediyor. 6236 ayetiyle Kur'an-ı Kerim bizler için bir kurtuluş çaresidir, bir halaskarı ilahidir. Onun için Kur'an'la tanışmayan bir toplum yalnızca geçici olarak bir maddi unsurla yaşıyor olması onu ebedi kılmayacağı gibi huzuru, güveni, istikrarı da sağlayamaz. Ki o toplumlar kan ve gözyaşı içerisinde zulmün, felaketin, fitnenin, fesadın, haramın, küfrün, ihanetin, kalleşliğin, cinayetin, gaspın, hırsızlığın, hilenin ve desiselerin batağında debelenip durur. Şuurunu kaybetmiş bireyler topluluğuna döner. Her ne kadar orman kanunları desek de beşeriyetin kendilerince ikmal ettikleri kanunların içerisinde zulüm ve felaketi yaşarlar. Önceki yazılarımda da aktardım. Kur'an-ı Kerim'e iman ettik, biz Kur'an'a bağlıyız deyip hiçbir şer'i hükme uymadan sadece lafızda kalmak ne kişi için, ne toplum için, ne de onların yönetimini elinde tutan iktidar ve devlet nizamı için Bir kıymeti harbiye olmayacağı gibi söz konusu da olamaz. Az önce ifade ettiğim gibi Kur'an-ı Kerim 114 sure ve 6236 ayetiyle bir bütünlük içerisinde toplumsal birliğimiz, dirliğimiz, gücümüz ve iman meşalemiz için ruhen ve bedenen yaşamamız lazım. Her satırı ve hükmü toplumsal bir toparlayıcılık görevini icra etmektedir. Beşeriyet pusulasını ancak Kur'an'la düzeltebilir. Kur'ansız bir toplum hiçbir zaman bu dünyada da ahirette de Allah'ın insanlığa bahşetmiş olduğu insanlık şeref ve haysiyetine nail olamaz. Uzak kalır, canavarlaşır, yamyam şeklinde birbirlerini yerler. Sonuç itibariyle Kur'an-ı Kerim'in bir hidayet kaynağı olduğu gerçeğini hiçbir koşulda göz ardı etmememiz de gerekir. Ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi üzerine vahiy olarak indiği gerçeğini de unutmamak gerekir. İşte bu perspektifte iman meşalesini sürekli gür tutmamız lazım. Zerre-i miskal Müslümanlar olarak inancımızdan taviz vermememiz gerekir. Onunla amel etmeliyiz. Hayat akışlarımızı da Kur'an'ın hükümlerine göre biçimlendirmemiz gerekir ki sahili selamete kavuşabilelim. Aksi takdirde nedamet fayda getirmez. Kur'ansız bir toplum kendini vahşi yaşam kulvarından kurtaramaz. En derin saygı ve sevgilerimle. Hayırlı cumalar.